Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rawhide'ın en güzel farm yerini göstereceğim sizlere. Çok hızlı çıkıyor, 50 üstü alabiliyorsunuz. Hemen videoya geçelim. Nerede kastığımı, ne yaptığımı göstereceğim. Rawhide olarak bakmayın, Star Metal'de kasıyorsunuz, Gold Ore'da kasıyorsunuz. Çok güzel bir farm noktası sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, öncelikle keseceğimiz Rawhide şu timsahlar aşırı derecede Rawhide atıyor. Hatta şöyle bir potensi basıyoruz. Potensi biliyorsunuz, bilmeyenlere anlatalım hemen. Potensi bastığınızda daha fazla size resource veriyor. Common potensi ya da booster yazıp alabilirsiniz. Skinning setlerinizi giyiyorsunuz abi. Skinning veren setlerinizi giyiyorsunuz. Bu mağaranın içinde, mağara nerede onu da hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, buradayım şu anda. Cutlass Cay Village. Cutlass Cay'in solundaki Rothord mağarası. Rotasyon sıkıcı değil. Oraya git, buraya git, şuraya gel değil. Ama şöyle bir şey var. Yani isterseniz bakın ben şunu şimdi başlıyorum buradan. Tek atıyorsunuz yaratığa. Hızlıca kesiyorsunuz. Ben buradan başlıyorum. Size Star Metal de kastıracağım. Bakın 50 tane Rawhide geliyor. Adam başı. Herkes size 100 tane. Çok hızlı kasabiliyorsunuz. Mağaranın içinde timsahların spawn süresi. Mesela bakın şu timsah kestim ya biraz önce. Burada sizle beraber şu an gidiyorum. Kesmeye devam ediyorum. Hızlıca toplayacağım. İzin verirse hızlıca toplayacağım. Beraber kasacağız ki yani burada bakın şurada bir Star Metal var. Onu aldığınızı düşünün. Server'ınız boşsa. Onu alabileceksiniz. Çok rahat bir şekilde kasacaksınız. Hem Star Metal hem de aynı zamanda deri. Şurada bir gold var. Hem de burada skinning'inizi vesaire kasabilirsiniz. Daha doğrusu taş için yani mining'inizi kasabilirsiniz. Şu bölgeden alabildim aldım. Şurada da bir timsah var. Onu geçiyorum. Zaten geriye döndüğümde benim kestiğim, bakın burada Star Metal var. Geriye döndüğümde benim kestiğim bütün şeyler tamamlanacak zaten. Buraya geçiyorum hemen hızlıca. Bunu da bir arkadaştan öğrendim. O yüzden bu farm noktasını yani şöyle düşünüyorum ben artık. Burada da var Star Metal. Zaten bu New World Wiki'de var yani map'i açın abi. Map'te görürsünüz ne nerede var diye. Ben de yapan arkadaşlardan öğreniyorum. Videoları size atıyorum. Şimdi buradaki timsahları kestiniz. Sonra şu yukarıda var. Yine Star Metal bu mağarada var. Ben geriye döndüğümde yani burada KS bile olsa hala burada farmı çok rahat yapabilirsiniz. Çok rahat ölüyor ve 50 ile işte 46 arası bize şey atıyor. Şurada yine Star Metal var. Ben Star Metal'i yine alayım videodayken hızlıca.
Burada tabi düşünün ki boş olmasa ne yapacağım? Rawhide kasarsın en kötü. Hani Star Metal'e gidip belli başlı Star Metal yerleri var. Oraya gidiyoruz mesela. Gittiğimizde kalıyoruz tek başımıza. Hiçbir şey kasmadan geri dönüyoruz. En kötü ihtimal burada timsahları kesersiniz. Ben şunları alayım. Evet, buradakileri aldım. Burada da yine metal çıktı. Evet, Star Metal'leri topladım. Bakın ben mesela şurada bir timsah öldürmüştüm Star Metal'i toplamadan önce. Büyük ihtimalle spawn olur. Buraya geliyoruz. Burada da timsah kesiyoruz abi. Hemen buradan alıyoruz. Yine burada da Star Metal var. Onları da gelmişken toplayayım. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Geri dönüyoruz. Bakın ben 1 dakika mı 1,5 dakika içinde mi çıkıyor? 2 dakika içinde mi? Hemen çıkıyor yani. 2 dakika ya da 3 dakika maksimum. Burada hızlıca kesiyorum. Kasmaya devam ediyorum. Aynı zamanda dışarıda bir Lodestone farm noktası da var. Map'i açarsanız buradan çıktığınızda hani biraz da Lodestone kasayım derseniz o şey de var. Orayı göstermiyorum çünkü şu anda zaten şöyle düşünün. Siz buraya geldiğinizde bu farmdan başınızı kaldıramayacaksınız. Sadece Star Metaller daha değerli olacak. Bakın aynı mağaraya geri dönüyorum. Geri dönerken bu arada 29 level burası, yani çok da zorlanacak bir şey değil. Şurada bir timsah var. Es geçiyorum. Yine bakın Star Metal gelmiş. Buradaki timsah kesiyorum. Hemen bunu arıyorum. Bir 5 dakika falan bir farm yapayım ben. Evet arkadaşlar 5 dakika farm yapayım dedim ama 2 adım attım. 2 tane timsah kestim geldim. Yine bu baş yere geliyorsunuz. En başa geliyorsunuz arkadaşlar. Buradakilerden tekrardan buradan başlıyorsunuz mağaradan. Buraya gidip gelebilirsiniz. Hem Rawhide kasıyorsunuz çok fazla hem de Star Metal güzel bir farm noktası. Lodestone'u da göstereyim size. Evet arkadaşlar buraya çıkıyoruz. Burada bir kaya gibi bir şey var. Buraya çıkıp Lodestone'ları toplayabilirsiniz. Sonra tekrar mağaraya gelirsiniz. Rawhide'ınıza, Star Metal ve Gold Iron'unuza devam edersiniz. Ve ayrıca arkadaşlar tam şu bölgeye bu kış etkinliği var biliyorsunuz. Kış etkinliği olduğu için tam bu bölgede meteor yağmuru yağıyor. Aynı zamanda kış etkinliğinizde burada kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölgeye glamiteler düşüyor. Onları da kasabilirsiniz. Ben şimdi şu ana kadar ne kastım? 5 dakika, bakın gerçekten 5 dakika. 82 Lodestone, 164 Star Metal, 1K'da Rawhide kastım arkadaşlar. Siz de bu noktada farmınızı yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.